İnsanların beyin güçlerinin yalnızca yüzde on'unu kullandıklarını ve beyin gücünüzün geri kalanının kilidini açarsanız çok daha fazlasını yapabileceğinizi duymuş olabilirsiniz. Bir süper dahi olabilir veya zihin okuma ve telekinezi gibi psişik güçler edinebilirsiniz. Bununla birlikte, yüzde on efsanesini çürüten güçlü kanıtlar var. Bilim adamları sürekli olarak insanların her gün beyninin tamamını kullandığını göstermiştir. Kanıtlara rağmen, yüzde on efsanesi, kültürel hayal gücünde birçok referansa ilham verdi. Sınırsız ve Lucy gibi filmler, beynin daha önce erişilemeyen yüzde doksanını serbest bırakan ilaçlar sayesinde tanrısal güçler geliştiren kahramanları anlatıyor. iki bin on üçte yapılan bir araştırma, Amerikalıların yaklaşık yüzde altmış beşinin bu kinayeye inandığını gösterdi ve bin dokuz yüz doksan sekizde yapılan bir araştırma, beynin işleyişine odaklanan psikoloji bölümlerinin üçte birinin buna kandığını gösterdi. Nöropsikoloji. Nöropsikoloji, beyin anatomisinin kişinin davranışlarını, duygularını ve bilişini nasıl etkilediğini inceler. Yıllar geçtikçe beyin bilimcileri beynin farklı bölümlerinin, ister renkleri tanıma ister problem çözme olsun, belirli işlevlerden sorumlu olduğunu gösterdiler. yüzde on efsanesinin aksine, bilim adamları, pozitron emisyon tomografisi ve fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme gibi beyin görüntüleme teknikleri sayesinde, beynin her bölümünün günlük işleyişimiz için ayrılmaz bir parçası olduğunu kanıtladılar. Araştırmalar henüz tamamen aktif olmayan bir beyin alanı bulamadı. Tek nöron seviyesindeki aktiviteyi ölçen çalışmalar bile, beynin herhangi bir aktif olmayan bölgesini ortaya çıkarmamıştır. Bir kişi belirli bir görevi yerine getirirken beyin aktivitesini ölçen birçok beyin görüntüleme çalışması, beynin farklı bölümlerinin birlikte nasıl çalıştığını gösterir. Örneğin, akıllı telefonunuzda bu metni okurken, beyninizin görme, okuduğunu anlama ve telefonu tutma gibi bazı bölümleri daha aktif olacaktır. Bununla birlikte, bazı beyin görüntüleri istemeden yüzde on efsanesini desteklemektedir. Çünkü genellikle gri bir beyin üzerinde küçük parlak noktalar gösterirler. Bu, yalnızca parlak noktaların beyin aktivitesine sahip olduğu anlamına gelebilir, ancak durum böyle değildir. Bunun yerine renkli noktalar, birisi bir görevi yaparken, yapmadığı zamana kıyasla daha aktif olan beyin bölgelerini temsil eder. Gri noktalar hala aktif, sadece daha az derecede. yüzde on mitine daha doğrudan bir karşı çıkış, felç, kafa travması veya karbon monoksit zehirlenmesi yoluyla beyin hasarı geçirmiş ve bu hasarın bir sonucu olarak artık yapamayacakları veya hala yapabilecekleri şeylerdir.
Peki, yüzde on efsanesi doğru olsaydı, beynin belki de yüzde doksanındaki hasar günlük işleyişi etkilemezdi. Ancak araştırmalar, beynin çok küçük bir bölümünün bile zarar görmesinin yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini gösteriyor. Örneğin, Broca bölgesinin hasar görmesi, kelimelerin düzgün bir şekilde oluşturulmasını ve akıcı konuşmayı engeller, ancak genel dil anlayışı bozulmadan kalır. Çok duyurulan bir vakada Floridalı bir kadın, oksijen eksikliği beyninin yaklaşık yüzde seksen beşini oluşturan beyninin yarısını yok ettiğinde, insan olmanın özü olan düşünceler, algılar, anılar ve duygular için kapasitesini kalıcı olarak kaybetti. Beyin. Evrimsel argümanlar. yüzde on efsanesine karşı bir başka kanıt da evrimden geliyor. Yetişkin beyni, vücut kütlesinin yalnızca yüzde ikisini oluşturur, ancak vücut enerjisinin yüzde yirmisinden fazlasını tüketir. Karşılaştırıldığında, bazı balıklar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler dahil olmak üzere birçok omurgalı türünün yetişkin beyinleri vücutlarının enerjisinin yüzde iki ila sekizini tüketir. Beyin, hayatta kalma olasılığını artırmak için uygun özellikleri nesilden nesile aktaran milyonlarca yıllık doğal seçilim tarafından şekillendirilmiştir. Beynin sadece yüzde onunu kullanıyorsa, vücudun tüm beyni çalışır durumda tutmak için enerjisinin bu kadar büyük bir kısmını ayırması pek olası değildir. Efsanenin kökeni. yüzde on efsanesinin ana cazibesi, beyninizin geri kalanının kilidini açarsanız çok daha fazlasını yapabileceğiniz fikridir. Aksini iddia eden çok sayıda kanıt olsa bile, neden birçok insan hala insanların beyinlerinin yalnızca yüzde onunu kullandığına inanıyor? Efsanenin ilk etapta nasıl yayıldığı belli değil. Ancak kendi kendine yardım kitapları tarafından popüler hale getirildi ve hatta daha eski, kusurlu nörobilim çalışmalarına da dayanabilir. Efsane size daha iyisini yapmanın ve potansiyelinizi gerçekleştirmenin yollarını gösteren kişisel gelişim kitaplarının desteklediği mesajlarla uyumlu olabilir. Örneğin, Kötü Şöhretli Nasıl Arkadaş Kazanılır ve İnsanları Etkilersiniz kitabının önsözü, ortalama bir insanın gizli zihinsel yeteneğinin yalnızca yüzde onunu geliştirdiğini söyler. Psikolog William James'e kadar uzanan bu ifade, bir kişinin beyin maddesinin ne kadarını kullandığından çok daha fazlasını başarma potansiyeline atıfta bulunur. Diğerleri, Einstein'ın parlaklığını yüzde on efsanesini kullanarak açıkladığını bile söylediler, ancak bu iddialar temelsiz kalıyor. Efsanenin bir başka olası kaynağı, daha eski nörobilim araştırmalarından elde edilen sessiz beyin bölgelerinde yatmaktadır. Örneğin bin dokuz yüz otuzlarda beyin cerrahı Wilder Penfield, epilepsi hastalarının açıkta kalan beyinlerini ameliyat ederken onlara elektrotlar bağladı.
Belirli beyin bölgelerinin deneyimi çeşitli duyumları tetiklediğini, ancak diğerlerinin hiçbir tepkiye neden olmadığını fark etti. Yine de teknoloji geliştikçe araştırmacılar, prefrontal lobları da içeren bu sessiz beyin bölgelerinin sonuçta önemli işlevlere sahip olduğunu keşfettiler.